Merhaba arkadaşlar, Heronpuppy kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar Roblox'ta bugün balık mağazası kurmaya çalışacağız. Ve bugün Fish Store Tycoon oyununa hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün balık mağazası kuracağız ve bir balık dükkanı açmaya çalışacağız. Harika bir balık dükkanı, dünyanın en iyi balık dükkanına hoş geldiniz. Ve bugün bakalım neler yapacağız. Şimdi yerdeki parçaları toplayarak para kazanıyoruz büyük ihtimalle. Dostum parayı öyle toplayacaksın. Parayı böyle topluyoruz, bekle. Şunları da alalım. Trash. Ha, not enough money diyor. Daha fazla alamazsın diyor. Şimdi içeri giriyoruz arkadaşlar. Burası bizim balıkçı akvaryumumuz olacak. Bakalım. Oha, tahtaları kırdık, ışıklar. Oba! Işıkları taktım. Yerdeki çöpleri topla. Ha, burada çöpleri topladıkça para kazanıyoruz ve topladığımız paralarla da bir şeyler yapacağız bakalım. Kolektörde de para toplama makinesi geldi. Small tank. Oh, small tank. İlk akvaryum geliyor. Şuraya şöyle koyalım. Şu şekilde yerleştirelim. Dostum ilk balık geldi. <laughs> İlk balığımız geldi. Bunları nasıl toplayacağız peki? Aa, panda geldi. Dostum ben geldim. Panda bakayım ne yapıyor arkadaşlar. Aa, bana balıklara bakıyor ve balıklara baktıkça ben para kazanıyorum senden. Bana balıkları beğendin mi? Dostum bu akvaryumu sevdim ama çok dağınık. Akvaryum çok dağınık. Doğru söylüyor ve bizim de burayı düzenlememiz gerekiyor. Bakalım nasıl düzenleyeceğiz. Arkadaşlar çöpleri nasıl topluyoruz? He. Parayı çektikçe çöpleri topluyoruz. Anladım. Şimdi daha fazla para alıyorum böyle. Geliyorum, sonrasında da gene çöpleri kaldırıyorum. Her kaldırdığım çöpten param gidiyor benim. Ne? Ne oldu? Dirty diyor. Clean. Tamam, temizledim. Üzülme üzülme. Geldi ve akvaryumu kirli görünce çocuğun morali bozuldu abi. Dostum adam hayata küstü. <laughs> Adam hayata küstü. Tamam, biz zemin attık şimdi arkadaşlar. Ne oldu? Bunu koyamam tabii ki de. Parayı çekip abi etrafı temizlemem gerekiyor. Ne oluyor? Bir müşteri daha geldi. Ama Mr. Tospik geldi. Bir dakika, gene bir şey olmuş. Dur kardeş, temizledim. Mutlu ol. Sen mutlu ol kardeşim. Upgrade'de arkadaşlar daha büyük bir şey olacak büyük ihtimalle. Yerdeki tahtaları topla. Burası bir çöplüğe dönmüş ya. Bu ne olmuş buraya abi ya? Dostum buraya ne olmuş? Burayı batırmışız ya. Bu ne ya? İğrenç, her yerde pislik ve çöpler var. Her yeri toplamam lazım. Kırık. Burası daha önce biz bir yerden almışız arkadaşlar. Aa, Ceren geldi. O yüzden öyleymiş. Birinden aldığımız için dağınık toplamamışız. Şimdi topluyoruz. Tamam, Ceren mutlu. Balığa baktı ve mutlu oldu arkadaşlar. Şimdi gene normal oynayalım. Sonra arkadaşlar biraz Robux harcayacağım gibi. Bir Robux harcayacağız. Bu arada parayı hızlı arttırmak için tank almalıyız bir tane daha. Bir balık tankı daha alalım. Bunu da bunun yanına koyalım. Şöyle yapalım. Bekle. Oo, bu daha büyükmüş ha. Bakayım, daha değişik. Oo! Dostum bu da kocaman. Medium'da bu daha büyük bir balık tankı. Şu an Ceren buraya bakıyor. Bu da buraya bakıyor. Çok mutlular. Balığa bakın arkadaşlar. Ay, balığa bak. Çok güzel bir evim var ya. Balığın evini. Balık evleri çok hoşuma gidiyor ya. Yani akvaryumlar. Hemen geliyoruz. Bunu da topluyoruz arkadaşlar. Bunu da toplayalım. Abi biz niye çöpleri topluyoruz ya? Bunları niye bize dümdüz tertemiz vermiyorsunuz ya? Burada kirlenmiş, hemen temizliyorum. Oha, dakikada 600 dolar veriyormuş. Bu da dakikada 900 dolar veriyormuş arkadaşlar. Fish vendor 320. O ne demek ya? Aha, bu ne?
Balık yemeye büyük ihtimalle. Aa hayır. Buradan da balık satıyoruz. Galiba balık fanusu. Buradan da para kazanacağız. İyi bir para kazanırız oradan da. Akvaryum shelf diyor. Bu arada Türkçe'ye çevirelim arkadaşlar. Bir Türkçesini görelim. Çek parayı. Gidiyoruz. Oh, balık akvaryumu kirlendi, temizle. Dostum burayı çok güzel bir yer yap. Köpek balıkları falan getirmeye çalışacağız. Siparişi verdik, geliyor arkadaşlar. Köpek balıkları. Çok yakında akvaryumumuzda olacak arkadaşlar. Bekleriz sizi de. Gelmek isteyen varsa köpek balıklarını izleyebilirsin. Ama çok yakında gelecek yani. Hemen gelmedi. Burada kedi yardımcı diye bir şey var arkadaşlar. Bu ne ya? <laughs> Kedi yardımcı diye. Dışarıda da çöpler var ya. Abi dışarı böyle çok kötü. Evet, burayı temizlemek bayağı bir uğraştıracak bizi yani. Yeni bir duvar koydum. Akvaryum rafı mı? Akvaryum rafına bak. Oha, akvaryum rafı diye bir şey var. Bunu da yana koyuyorum. Biraz düzensiz koyduğumun farkındayım arkadaşlar ama. Şunu da şuraya koyayım. Şu çöpü alalım oradan. Tamam. Akvaryum rafı hareket et diyor. Bunları sonra ben düzenleyip yerleştirebilirim bu arada. Böyle koydum şimdilik de. 210 para çektik arkadaşlar. Yani gelip şuradaki çöpleri de bir toplayalım. Şunu da topla. Para ne kadarmış bu arada? Para almaya bakalım arkadaşlar. Ey 250 Robux'a arkadaşlar bu kadar veriyormuş. Tamam hadi 50.000 oyun parası alıyorum. Dostum coşuyoruz. Coşmaya başlıyoruz. Sizler de burada video beğenmeyi, like'ınızı bırakmayı unutmayın. Balıklar koktu, balıklar koktu. Balıkları temizledik. Lütfen yapmayın, lütfen yapmayın. Büyük bir tank aldım. Oo, burası en iyisi dostum. Oo, bunun içinde ne var? Oo, bir çok iyi. Arkadaşlar şunu yükseltelim mi? Yükselttim arkadaşlar. Yeni balık geldi. Yeni balık geldi. Hadi hayırlı olsun. Bunu da yükselt. Aha burada da yeni bir balık geldi. 2000 dolar veriyor şimdi bir dakikada. Panda geldi gene. Dostum yeni tanka bakmaya geldim. Beğendi. Mutlu. Panda mutlu. Panda mutlu. Bizim akvaryumda panda mutlu. Tezgah ve temizlikçi diyor. Tezgahı nereye koyayım? Tezgahı da şuraya koyayım. Bir tane tezgah koyduk. Temizlikçi nerede abi? Abi bunları temizleseniz de temizlikçi nerede ya? Ha bu akvaryumda. O yanlışlıkla akvaryumu aldık yerinden. Bekle. Bunu buraya koymuş. Çöpleri şimdi bir toplayayım ya bence arkadaşlar. Bunlar çok çirkin görünüyor yani. Bunlar iyi değil. Hem de 80 dolar falan diyor. Bunlardan çok paramız gitmez yani. Şöyle bir etrafı bir temizleyek. Adam akıllı görünsün abi. Çöp yuvası gibi burası. Çöplük dönmüş yani. Şuraya bakar mısın? İşe yaramayan her şey burada. Para ne kadar? 46 bin kaldı. Tamam, paramızı çok etkilemedi. Bunu ben koydum zaten. Şu rafı alalım. Şuradaki çöpleri de toplayalım. Tamam. Ya kardeşim ya. Çevreye çöp atmayın ya. Pencereler takıyoruz arkadaşlar. Tahtaları da söküyoruz dışından. Asmalar diyor. Aa dışarıdaki bu şeyleri de alabiliyoruz. Yaprakları falan. Kirlenmiş yaprakları da temizleyebiliyoruz. Asmaları temizledim. Şuradaki asmaları da temizledik arkadaşlar. Wow, dostum iyi oldu. Güzel oldu arkadaşlar. Dışını düzelttik ya. Çevresini birazdan yapacağım. Temizlikçi diyor. Bakayım temizlikçi nerede? Küçük bir tank daha aldık. Onu da nereye yerleştireyim? Şuraya yerleştireyim. Buradan baksınlar arka arkaya. Gelip buradan da bakabilirler. Ne kadar fazla balık tankı olursa o kadar iyi para veriyor. Yeni duvar diyor. Yeni bir duvar alıyoruz. Oo güzel bir duvar oldu. Dekorasyon diyor. 1250 verdik ha dekorasyonu. Tamam. Güzel bir dekorasyon yaptık. Çifte para diyor. Almayalım şimdi.
Bitki. Bir tane bitki koyalım. Şuraya ekleyelim. Şu boş daha koydum bir tane bitki. Dekorasyon rafı. Ya bunları hep kendimiz mi yerleştiriyoruz ya? Dekorasyon raflarını nereye koyduk ya? Dekorasyon raflarını şuraya yaslayalım ben bence. Köşede olsun. Bunu da alıp oraya koyayım dur. Bunları buraya diziyorum dekorasyon raflarını. Yan yana. Aynen. O da orada. Başka? Burada balıkta bir şey var. Aha. Balıklar öldü mü? Ne oldu? Bir şey oldu orada ama anlamadım. Orta tank diyor. Dostum büyük tank geldi. Gene bir büyük balık tankı arkadaşlar. Şuraya koydum. Yes. Akvaryum. Balık satıcısı. Bir tane daha balık satıcısı. Bunları balık satıcılarını şuraya toplayalım bence onları da bekle. Balık satıcısı bir tane orada. Gel kardeş sen de gel. Gel kardeşim sen de şuraya. İki balık satıcısı burada olsun. Tamam arkadaşlar iyi gidiyoruz şu anda. Bakalım para bitmedi daha 43'te. Küçük bir tane daha tank aldık. Küçük tankı şunun yanına koyalım. Şuraya şöyle sıralıyorum arkadaşlar. Burası küçük tank yeri olsun da şunları da düzenli yapayım. Dur bekle. Büyük tankları duvara dayıyoruz. Küçük tankları yan yana koyayım. Birbirine benzer olanları yan yana koymakta fayda var. Tamam şimdi bunlar birbirine benziyor. Bunlar da birbirine benziyor. Burada bir 4 tane yaparız. Balık yemi rafı diyor. Balık yemlerini şu köşeden alıyoruz. Köşe olmadı bekle. Balık yemlerini buradan alıyoruz. Süper. Küçük tank. Kapılarımızı takalım. Bir kapı daha koyalım. Yes. Işıklar. Dış ışıklarımız mı yanıyor? Aynen dışarıdaki ışıklar. Giriş yapıyoruz. Deniz yosunu mu? 3000'e deniz yosunu işaret diyor. Şunu da temizleyelim. 3000'e nasıl bir deniz yosunu? Bu ne abi? Buna 3000 mi verdik ya? Dostum bu ne kazık ya. Harbiden kazık. Küçük balık tankı aldık. Onu da buraya koyarsak burası 4 daha harika bir yer oldu. Orta tank getirdik bir tane daha. Orta tankı da bunun arkasına koyalım. Oo yapıştırabiliyoruz mu bakayım? Aa yapıştırdık bak. Güzel oldu. İkisini bir arada izleyin. Balık satıcısı. Bir tane daha balık satıcısı geldi arkadaşlar. Sizi de böyle sıralıyorum beyler. Abi bunu onun önüne koydum arkadaşlar ya. Bunu onun önüne koyduk ya. Bunu bunun arkasına şuraya bir yere koyacağım bekle. Koydum arkadaşlar. Geliyoruz bir para daha alıyorum. Bu parayla da bir tane daha akvaryum rafı alacağım arkadaşlar. Akvaryum rafını nereye koyalım bekle. Akvaryum rafını da şu duvara dayayalım arkadaşlar. 22.000 paramız var. Büyük tank geliyor. Dostum hadi. Büyük tankımızı alıyoruz. Oo kocaman. Bunu da gene onun yanına şuraya yaslayacağım. Tamam arkadaşlar onu da oraya yasladık. Olay iyi oldu bence. Hemen geliyoruz bir para daha çektik. Tezgah, temizlikçi. Şu tezgahı nereye koyalım? Bunu da oraya koydum. <laughs> Bitmiyor. Temizlikçi. Parayı çektik. Küçük tankımız geliyor arkadaşlar. Küçük balık tankı. Onu da temizlikçiler temizliyor bu arada. Şuraya koydum. Evet buraya kadar iyi yaptık bence. Bayağı iyi oldu. Bir tane bitki attım arkadaşlar. Parayı çekiyorum. Şu bitkiyi de şurada köşeye koyayım. Tamam onu da oraya koyduk. 13.000 paramız oldu. Dekorasyon rafı. Dekorasyon rafını da şurada duvara dayayalım. Dostum iyi yaptın he. Arkadaşlar nasıl oldu? Böyle bir balık dükkanı oldu şu ana kadar. Bakın arkadaşlar. Parayı çektik. Orta tank aldık arkadaşlar. Orta tank. Orta tankı bunların önüne koymayak da bunların önünü kapatmasın. Artık yeni orta tanklarımızı şöyle yapıyorduk.
Süper oldu. Tamam. Şöyle bir dekorasyon yaptık. Şuraya bir tane daha koyarız. Balık satıcısı. Balık satıcısı köşeye yapıştırıyorum bir tane. Tamam. Bunların yeri de burası. Bunları da upgrade'i falan yok. Para bitti bu arada. Küçük tank diyor. Bir küçük tankı da şuraya koyuyoruz. Gel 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 gel. Tamam arkadaşlar böyle bir şey oldu. Nasıl oldu arkadaşlar? Dostum bir beğendi. Panda beğendi. Çektik. Balık rafı, bir tane daha balık yemi yeri geldi. Onu da şuraya attık. Okey. Vay. Store'unda ne varmış diye bir bakalım arkadaşlar. Store'da galiba sadece spor araba falan var. Oo, besleyici çalışan iki kat para falan. Dışarıda da bakalım. Dışarısı da böyle görünüyor şu anda. Baya bir gelen giden var. Otoparklarımızı alabiliriz. Aa çok iyi oldu. Ağaçlar 7200 mü? Ya kardeşim ne yaptınız ya? Dışarıdaki şu çöpleri toplayalım dur. Bu çöpler baya kötü gösteriyor bence. Bunları da toplarsak iyi olur. Evet efendim. Evet efendim. Da topladık. Toplayamadım. 180 para bitti. Evet arkadaşlar buraya kadar yaptık. Baya bir iyi gittik gibi. Bakın şimdi paramız ne kadar olmuş. Oo, 8000 olmuş para arkadaşlar. Bir küçük tank daha alabilirim. Buraya doğru gidiyoruz artık. Bekle. Bunların hepsini böyle böyle koymayı düşünüyorum. Bir küçük tank daha koydum. Çok iyi oldu. Deniz yosunu diyor. Aşırı iyi oldu arkadaşlar. Şimdi şuraları temizleyek paramızda. Kapının önündeki yerleri de alalım. Ve bitmez büyük ihtimalle buraları temizlersem para. Yüzde kaç yaptık acaba onu görmüyorum. Şuradan bakalım dur belki. Mevcut seviye 0. Rabbit yapma falan da varmış. Çöple de temizledik. Tekrardan içeriye doğru giden bakan paramız ne kalmış. Deniz yosunu diyor. Şuraya da bir tane atak da bari. O da gitsin arkadaşlar. Geldim. Bir tane daha deniz yosunu koyuyorum şuraya. Koydum. Geliyoruz abi. Parayı çekiyoruz. Orta tank aldık gene bir tane daha. Orta tankımızı da şuraya koyduk. Oh be. Dostum ben beğendim. Güzel oldu bence de. Bir balık satıcısı daha geldi. Onu koymadan otoparklarımızı koyalım şuraya da. Tamam. Ağaçlarımız kaldı. Şunları toplayak gene bir de. Etrafın kirleri gitsin. Dışarıdan iyi. Artık daha temiz görünüyor. Bu ara Roblox'ta balık oyunları çok meşhur oldu arkadaşlar gerçekten. 7200 otopark diyor. Tamam. Hadi be, para bitmeden şu çöpleri toplamış olalım lütfen. Lütfen para bitmeden bu çöpleri toplamış olalım.
Topladık galiba. O bitirdik arkadaşlar. Ağaçlardan bir tane koyalım mı? Bakalım nasıl görünüyormuş. Dışarıdaki ağaçlarda bir görünüyor. Deniz tabanı diye bir şey var bir de. Hadi bakayım bir tane ağaç koyacağım şimdi. 7200 abi ağaç olur mu ya? Oo güzelmiş ha. Deniz tabanları da 7200'müş. Bir de ona bakarız. Çektik parayı. Balık satıcısı. Bir tane daha balık satıcısı ekliyoruz şuraya. Kaç tane balık satan var abi ya? <laughs> Çok fena oldu arkadaşlar. Şu şekilde güzel bir şey dönüştürdüm ama. Tamam. 3385 oldu. Şu deniz tabanını da görmek istiyorum yani. 7200 olan. Deniz tabanı ne demekmiş bakalım. 1170 olmuş ama para. Ödül al diyor. Bu oyunun grubuna katılmamız gerekiyor arkadaşlar. Şu an burada işler yolunda. Temizlikçiler gelip temizliyor bu arada. Bunları da yükseltebiliriz daha fazla para kazanmak için. Bakın arkadaşlar bu akvaryumları yükselttiğinizde daha çok para kazanabilirsiniz. Böyle bir şey yaptık. Deniz tabanını göreceğiz şimdi. 4740 olmuş. Ne kadar istiyordu? 7200. Dostum ne olacak? Su olacak büyük ihtimalle tabanlı herhalde. Bakalım ne olacak, ben de merak ettim. 7200 oldu. 7885. Bakalım arkadaşlar. Ya bu muydu ya deniz tabanı? Çeşme 17250 diyor. Daha almam ben oradan bir şey. Ben de bir şey sandım ya. Allah aşkına, Allah aşkına ya. Şunları upgrade'leyelim. Bunlar var ya çok güzel upgrade'lerseniz inanılmaz para kazanırsınız bence arkadaşlar. Ben öyle düşünüyorum. 900 bir daha upgrade açacağız. 2340 olmuş bak para. Temizlikçiler geldi. Tamam. Tamam. Ha, bunların daha fazla upgrade yok. Sanırım. Şunun varmış bir de. Bu kadar. Bunları upgrade'lemem lazım. Bakın para daha fazla hızlı artmaya başladı arkadaşlar. O yüzden bunları upgrade'leyeceğiz. 3. seviye yaptım. Yeni bir balık geldi. Nasıl bir balık geldi abi? Değişik bir balık ekledik. Şuraya gelip şimdi bunları da upgrade'leyeyim. Vay güzel. 2025'e bunu da upgrade'leyeceğiz. Abi para coşmaya başladı. Para coşmaya başladı. Para coşmaya başladı. Hatta bakayım bunları 1800'müş. Tamam bunları upgrade'leyeyim. Yeni balık türü geldi. 2700 sırada. Dostum aferin sana, iyi yaptın. Bayağı yaptık. Bu arada izleyen takipçim videoyu beğenmeyi ve like'ını bırakmayı unutmazsan sevinirim. Değişik bir Tycoon oynuyoruz bugün. Güzel, eğlenceli bir Tycoon'muş. Beğendim yani arkadaşlar. Evet bir akvaryum rafı daha geldi. Onu da gene şuraya dizelim. Akvaryum raflarını şuraya sıralıyorum. Aa bu arada bakın arkadaşlar çıkan balıkları buradan görebiliyormuşuz. Burada akvaryumdaki balıkları mı görüyorum acaba? Galiba öyle bir şey. 4500 oldu para. Büyük tank geliyor bir tane daha. Evet bir büyük tankı nereye koyalım bunu da?
Heh. Bence bu buraya yakıştı. Şunu temizleyeyim. Tamam. 2880 4530 oldu. Bunları upgrade'leyebiliyoruz mu bakayım? Evet, bunu upgrade'leyebiliyorum. Seni de upgrade'leyebilirim. Seni de upgrade'leyebilirim. Arkadaşlar ilk bölümü burada bitireyim. Fish Store bir balık mağazası kurma oyunuydu. İkinci bölümü isterseniz çok iyi bir like gelirse ikinci bölümü yapmaya çalışırım açıkçası. Yani iyi bir like da devamını getirmeye çalışırız. Merak ediyorum acaba. İster misiniz devamını? Onu yorum bölümüne atmayı unutmayın. Şuraları da alıp ondan sonra ilk bölümü burada bitireceğim. Yeni bir duvar koyduk. Dekorasyonlar koydum. Güzel. İzleyen herkese teşekkürler. Umarım sevmişsinizdir oyunu. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.